Kur'an'da anne babaya karşı görevlerin en temel çerçevesi ihsan kavramıyla çizilir. İhsan basitçe iyilik etmek anlamına gelmekle birlikte çok daha derin ve kapsamlı bir manayı içinde barındırır. İhsan, bir işi en güzel şekilde yapmak, cömertçe ve karşılık beklemeden davranmak, şefkat ve merhametin en üst düzeyini sergilemektir. Bu kavramın anne baba ile olan ilişkideki önemi, Kur'an'ın en net ve en güçlü ifadelerle yer aldığı İsra suresinde ortaya konulur. Rabbin, kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim, tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. İsra Suresi 17-23-24. Bu iki ayet, evladın görevleri konusunda bir manifesto niteliğindedir. Bu ayetleri maddeler halinde incelemek, konunun derinliğini daha iyi anlamamızı sağlar. Tevhid ile birlikte zikredilmesi. Ayetin başlangıcında Allah'a kulluk, tevhid, emredildikten hemen sonra hiçbir aracı olmadan anne babaya ihsan emredilmektedir. İslam alimleri bu sıralamanın tesadüfi olmadığını vurgularlar. Ünlü müfessir İbn Kesir tefsirinde bu durumu şöyle açıklar. Allah Teala kendisine ibadeti emrettikten sonra anne babaya iyiliği emretmiştir. Bu tıpkı Lokman suresinde bana ve anne babana şükret, Lokman 31:14 buyruğunda olduğu gibi Allah'ın hakkından sonra en önemli hakkın anne baba hakkı olduğunu gösterir. Bu durum anne babaya hizmetin ne denli büyük bir ibadet olduğunu ortaya koyar. Öf bile dememek, ayette geçen la tekul lehuma uffin, onlara öf bile deme ifadesi saygısızlığın en küçük zerresine dahi tahammül gösterilmeyeceğini belirtir. Öf, uf, Arapçada bıkkınlık, sıkıntı ve hoşnutsuzluk bildiren en hafif ifadedir. Kur'an, en hafif bir hoşnutsuzluk belirtisini bile yasaklayarak, onlara karşı gösterilmesi gereken sabır ve saygının sınırını en üst seviyeye çıkarmıştır. Elmalılı Hamdi Yazır, Hak Dini Kur'an Dili tefsirinde bu ifadeyi şöyle yorumlar. Bu, onlardan gelen ve insana ağır gelebilecek en küçük bir eziyete bile tahammül edip, bu tahammülsüzlüğü ifade edecek en hafif bir kelimeyi bile söylememektir. Azarlamamak ve güzel söz söylemek. Ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Emri, sadece negatif davranışlardan kaçınmayı değil, aynı zamanda pozitif bir iletişim dilini benimsemeyi de zorunlu kılar. Kavlen kerima, yani kerim söz, onurlu, değerli, yumuşak, saygılı ve gönül alıcı söz demektir. Özellikle yaşlılık dönemlerinde daha hassas ve alıngan olabilecek ebeveynlere karşı seçilecek kelimelerin ne kadar önemli olduğunu vurgular. Tevazu kanatlarını germek, vahfıt lehuma cenahat zulli miner rahmeti. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ifadesi muhteşem bir edebi teşbih içerir. Kuşların yavrularını korumak için kanatlarını germesi gibi, evladın da anne babasına karşı şefkat, merhamet ve alçak gönüllülükle dolu bir tavır sergilemesi istenir. Bu, onlara karşı kibirlenmekten, kendini üstün görmekten tamamen arınmayı gerektirir. Bu tevazu, bir zillet veya aşağılanma değil, derin bir sevgi ve merhametin sonucudur. Onlara dua etmek, görevler sadece maddi ve fiziki yardımla sınırlı değildir. Ayetin sonunda yer alan "Rabbim, tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı" duası, bu ilişkinin manevi boyutunu ve sürekliliğini gösterir. Evlat, anne babasının kendisine bebekliğinde gösterdiği karşılıksız şefkati ve merhameti hatırlayarak onlar için Allah'tan rahmet dilemelidir. Bu dua hem hayattayken hem de vefatlarından sonra devam etmesi gereken bir görevdir. 2. Şükür, Allah'a şükrün bir parçası olarak anne babaya minnettarlık. Lokman Suresi, anne baba hakkı konusunda İsra Suresini tamamlayan önemli mesajlar içerir. Özellikle annenin çektiği zorluklara dikkat çekilerek evladın şükür borcu vurgulanır. Biz insana, anne babasına iyi davranmasını tavsiye ettik. Annesi onu nice zahmetlere katlanarak karnında taşımıştır. Sütten kesilmesi de 2 yıl içinde olur. İşte bunun için bana ve anne babana şükret diye tavsiyede bulunduk. Dönüş ancak banadır. Lokman Suresi 31-14. Bu ayette Allah'a şükür ile anne babaya şükür art arda zikredilmiştir. Bu, varoluşumuzun iki temel sebebine karşı bir minnettarlık çağrısıdır. Allah bizim yaratıcımızdır. Anne baba ise var olmamıza vesile olanlardır. Fahreddin Errazi gibi müfessirler bu ayeti yorumlarken Allah'a şükür imanın, anne babaya şükür ise amelin bir parçasıdır. Allah'a şükretmeyen ona nankörlük etmiş olur. Anne babasına şükretmeyen de onlara nankörlük etmiş olur şeklinde açıklamalarda bulunurlar. Ayette özellikle annenin hamilelik ve emzirme dönemindeki fedakarlıklarına vehnin ala vehn, güçsüzlük üstüne güçsüzlük dikkat çekilmesi, anne hakkının İslam'da neden bir derece daha üstün görüldüğünün de Kur'an'daki delilidir. 3.
İtaat ve sınırları, Allah'a isyan olmadığı sürece bağlılık. İslam, anne babaya itaati emreder, ancak bu itaat mutlak ve sınırsız değildir. Hiçbir varlığa itaat, yaratıcıya itaatin önüne geçemez. Kur'an bu hassas dengeyi son derece net bir şekilde ortaya koyar. Lokman Suresinin devamında ve Ankebut Suresinde bu sınır açıkça çizilir. Eğer onlar, anne baban, hakkında hiçbir bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için seni zorlarlarsa, onlara itaat etme. Fakat dünyada onlarla iyi geçin. Lokman Suresi 31-15. Biz insana, anne babasına iyi davranmayı emrettik. Eğer onlar, hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için seni zorlarlarsa, onlara itaat etme. Ankebut Suresi 29-8. Bu ayetler evladın görevlerindeki en önemli kırmızı çizgiyi belirler. Allah'a isyan veya ona şirk koşmayı gerektiren bir konuda anne babaya itaat yoktur. Yaratıcıya isyan olan yerde, yaratılana itaat olmaz şeklindeki nebevi ilke, bu ayetlerin bir özetidir. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta, itaatsizliğin saygısızlık anlamına gelmediğidir. Ayet, onlara itaat etme dedikten hemen sonra, fakat dünyada onlarla iyi geçin ve sahibhuma fid dünya marufa buyurarak, inanç farklılıklarının veya günah taleplerinin onlara karşı insani ve ahlaki sorumlulukları ortadan kaldırmadığını belirtir. Yani evlat, anne babasının İslam'a aykırı bir emrini yerine getirmese bile onlara bakmakla, maddi ihtiyaçlarını karşılamakla, saygılı ve nazik davranmakla yükümlüdür. Bu, İslam'ın insan haklarına ve aile bağlarına verdiği evrensel önemin en güzel örneklerinden biridir. 4. Maddi ve manevi destek. Özellikle yaşlılıklarında Kur'an, anne babaya iyiliğin özellikle onların zayıf ve muhtaç düştükleri yaşlılık döneminde daha da önem kazandığını vurgular. İsra suresindeki "Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa" ifadesi bu döneme özel bir atıf yapar. Yaşlılık, insanın hem fiziksel hem de duygusal olarak en savunmasız olduğu dönemdir. Bu dönemde anne baba tıpkı bir çocuk gibi ilgiye, şefkate ve bakıma muhtaç hale gelebilir. Evladın bu dönemdeki görevi sadece onların maddi ihtiyaçlarını, yemek, barınma, sağlık ve karşılamak değildir. Aynı zamanda onların manevi ve duygusal ihtiyaçlarını da gidermek, onlara sabırla ve sevgiyle yaklaşmak, yalnızlık hissetmelerine izin vermemek ve onlara değerli olduklarını hissettirmektir. Kavlen kerima, onurlu söz, emri, bu dönemde daha da anlam kazanır. Onların tekrarlayan sorularına, unutkanlıklarına veya fiziksel zorluklarından kaynaklanan durumlarına karşı sabırlı olmak, ihsanın en belirgin tezahürüdür.
5. Vefatlarından sonra devam eden sorumluluklar. İslam'a göre, evladın anne babasına karşı görevi onların vefatıyla sona ermez. Bu görev, farklı bir boyutta devam eder. Dua ve mağfiret dileme. İsra suresinde öğretilen "Rabbim, onlara merhamet et" duası bunun en açık delilidir. Evlat, her fırsatta onlar için Allah'tan rahmet ve mağfiret dilemelidir. Onlar adına hayır yapmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde insan öldükten sonra amel defterini açık tutan üç şeyden birinin kendisine dua eden hayırlı bir evlat olduğunu bildirmiştir. Müslim Vasiyet 14. Ayrıca anne babası adına sadaka vermek, kurban kesmek, onlar için hayır kurumlarına bağışta bulunmak gibi amellerin sevabının onlara ulaşacağı da hadislerle sabittir. Vasiyetlerini yerine getirmek ve dostlarıyla ilişkiyi sürdürmek. Anne babanın meşru olan vasiyetlerini yerine getirmek ve onların hayattayken sevdiği, görüştüğü dostlarıyla ve akrabalarıyla ilişkileri sürdürmek de onlara karşı bir vefa borcudur. Peygamberimiz, iyiliklerin en güzeli, kişinin babasının dostlarıyla ilişkiyi sürdürmesidir. Müslim 1:11 buyurarak bu konunun önemine işaret etmiştir.